Merhaba arkadaşlar. Ben mutfakta yerimi aldım. Bugün sizinle harika yemyeşil bir poğaça tarifi yapacağız. Bol maydanozlu, fesleğenli hamurunu da ben bugün makinede yoğuracağım. Ee, gerçekten muhteşem bir lezzet olacak. Hemen tarifine geçelim. Malzemelerimizi ilave edelim. Önce hamurumuzu yapalım. Ondan sonra içine neler giriyormuş hep birlikte görelim. Hemen şurada bir bardak, yani iki yüz elli grama yakın, üç yüz grama yakın suyum var. Çok basit bir tarif. Burada da tepeleme bir çorba kaşığı on gram kuru maya diyebilirsiniz. Hemen şöyle içine koyalım. Burada da yarım tatlı kaşığı şekerim var. Mayamızı güzelce kabarsın diye. Şurada da yarım kilodan biraz fazla altı yüz altı yüz elli gram un kullanabilirsiniz, yeterli. Şimdi şöyle bir kaşıkla karıştıralım mayamızı. Şöyle bir dakika falan tutalım. Ondan sonra diğer malzemelerini ilave edeceğiz. Çok basit. Dediğim gibi yarım kilo yakın un. Şurada bir çay bardağının bir parmaktan biraz fazla sıvı yağım var. Ve iki tatlı kaşığı tuzum var. Bunları hep birlikte şimdi karıştıracağız. Ama gerçekten basit ama o kadar lezzetli bir yemyeşil poğaçamız olacak. Şimdi bekleyelim bir dakika. Evet, kuru mayamızı beklettik. Ben genellikle hep kuru maya kullanıyorum. Bana daha lezzetli geliyor. Hemen unumuzu karıştırma kabımıza alalım. Şurada dediğim gibi iki tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Ve yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımızı da ilave edelim. Hemen yavaş yavaş şöyle özleşene kadar, güzel bir hamur olana kadar hamurumuzu makinamızda yoğuralım. O burada yoğururken hemen iç harcı için şurada bol fesleğenimiz, maydanozumuz var. Hemen onları hazırlamaya başlayacağım. Onların da hepsini robottan geçireceğim. Hamurumuz yoğruldu. Hiç bekletmeyeceğim. Hemen içine hazırladığım gibi hemen hamurumuzu açacağız. Tepsimize dizeceğiz. Bu hamurda bekleme kesinlikle yok. Hemen maydanozlarımız, fesleğenimiz, bir tane soğanımız ve bir tane sarımsağımız var. Ve burada da bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tane margarinin, tereyağının üçte ikisini kullandım. Onunla birlikte şöyle güzel bir sos yapıp hamurumuza yağlayacağız. Çok güzel olacak gerçekten. Hemen ne yapalım? Maydanozlarımızı şöyle biraz küçültelim. Hemen robotumuzdan geçirelim.
Hı. Şöyle atalım. Harika bir şekilde. Gerçekten çok basit, mayalama, bekleme derdi olmayan bir hamur. Hemen fesleğenleri de atalım. Hepsi birlikte karışsın. Hemen şöyle robotumuza küçültelim. Evet, maydanozlarımızla fesleğenlerimiz güzelce kıyıldı. Küçük küçük. Hemen ne yapıyoruz? Tereyağımızın üstüne ilave edelim. Yemyeşil bir lezzet olacak gerçekten. Ekmek de diyebilirsiniz, poğaça da diyebilirsiniz. Ben yemeğin yanına yapacağım. Şöyle yeşil yeşil güzelce sıyıralım. Ve şimdi hemen ne yapalım? Soğanla sarımsağımızı da aynı şekilde şöyle bölelim. Robotumuza atalım. Onu da aynı işlemden geçirelim. Bunu da küçük küçük kıydık. Hemen kıydığımız soğanla sarımsağımızı da şöyle güzelce karıştırma kabımıza alalım. Gerçekten çok güzel bir karışım oldu. Şöyle elimizle de son kalanlarını koyalım. Hemen burada bir tatlı kaşığı tuzumuz da var. Onu da ilave edelim. Şimdi bütün harcı güzelce karıştıralım tereyağı ile birlikte. Ondan sonra hamurumuzu açacağız. Üstüne malzememizi koyacağız. Harika bir şekilde formunu vereceğiz. Fırına süreceğiz. Soğandan biraz gözlerim yandı. Şöyle bütün tereyağıyla karışacak şekilde maydanozlarımızla fesleğenimizi karıştıralım. Şöyle güzel bir şekilde hazırlandı. Hemen hiç bekletmeden şöyle azıcık un sepelim. Hamurumuzu hemen açmaya başlayacağız. Harika, gerçekten çok güzel bir basit, misafiriniz geldiğinde hiç bekletmeden yapabileceğiniz bir tarif olacak. Hemen açalım. Merdanemizi alalım. Şöyle bayağı bir büyüteceğim. Ondan sonra nasıl şekil vereceğimizi göreceğiz. Önce hamurumuzu büyütelim. Şöyle güzel.
Şöyle büyütelim biraz daha. Sonra kesmeye başlayacağım. Hemen tepsiye dizip ondan sonra iki yüz dereceli fırında yemyeşil otlu poğaçalarımız hazır olacak. Bu kadar yeterli. Şimdi hemen role ile kesip hazırlayalım. Hemen hazırladığımız maydanozlu tereyağlı içimizi şöyle güzelce hamurumuza üstüne yağlayalım. Ondan sonra kesip formunu vereceğiz. Ben şöyle elimle yapmak istiyorum. Bütün her yerine gelecek şekilde şöyle yedirelim malzememizi. Evet, malzememizi güzelce yaydık. Hemen fırın tepsimizi de yanımıza hazırladık. Şöyle keselim. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle katlayalım. Sadece vuralım. Böyle şu şekilde vurup tepsimize alalım. Kesinlikle yağ veyahut da yumurta falan yağlamayacağız üstüne. Bütün kestiklerimizi şöyle kıvıralım. Tepsiye alalım. Hepsini aynı şekilde. Çok basit bir tarif ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Şöyle vurarak hepsini hazırlayalım. Ondan sonra fırına yollayalım.
Şöyle hepsini hazırlayalım. Güzel bir şekilde bir tepsi yemyeşil poğaçalarımız hazır. Evet, gördüğünüz gibi bütün hamurumuzu doladık. Çok şık bir görüntüsü oldu gerçekten. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Fırına yolluyoruz. Evet arkadaşlar, fırında çok güzel maydanozlu poğaçalarımız bol yeşillikli bir şekilde pişiyor. Biz de pişerken yanında bir tane de ana yemek yapmak istedim. Ben buzluktan, çünkü kış olduğu için buzluğu tercih ediyorum. Şöyle bir kiloya yakın bezelyem var. Yarım kilo kıymam var. iki tane soğanım, domates sosum, burada bir çay bardağı sıvı yağım ve bir çorba kaşığı tuzum var. Ve ekstra onu göstermeyi unutmuşum. Bir çorba kaşığı domates salçam, bir çorba kaşığı da biber salçam var. Hemen tenceremize soğanlarımızı güzel bir şekilde doğrayalım. Şöyle yanına güzel kıymalı bir bezelye ile bana bana poğaçalarımızı yiyelim. Hemen soğanlarımı doğrayacağım. Kavurmak için ocağıma alacağım. Soğanlarımızı tenceremize aldık. Hemen bir çay bardağı sıvı yağımızı dökelim. Şöyle güzelce soğanlarımızı önce kavuralım. Ondan sonra kıymamızı, salçalarımızı, domates soslarımızı hepsini ilave edelim. Şöyle güzel bir kıymalı bezelye yapalım. Evet, soğanlarımız güzelce kavruldu. Hemen ne yapıyoruz? Yarım kilo olan kıymamızı ilave edelim. Şöyle güzelce kıymamızı da kavuralım. Harika bir bezelye yemeğimiz de yanında olsun. Şöyle kıymayı da bir beş altı dakika pişirelim. Ondan sonra kıymamız piştikten sonra soslarımızı, domates soslarımızı ilave edelim. Salçalarımızı ilave edelim. Şöyle güzel bir şekilde. Hı. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir bardak domates sosumuzu da dökelim. Yazdan hazırladığım, kendi hazırladığım domates soslarımı.
Şöyle güzelce kavuralım. Domateslerimizle birlikte. Hmm, harika bir sulu yemek olacak gerçekten. Şöyle bir iki dakika salçamızı kavuralım. Sosumuzla birlikte. Şöyle bir çorba kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Bezelyelerimiz de hazır bekliyor. Evet. Şimdi son olarak ne yapalım? Bezelyelerimizi dökelim. Hemen buzluktan çıkardığınız gibi kullanabilirsiniz. Hı. Harika bir kıymalı bezelyemiz olacak. Hemen bir bardak suyumuzu da ilave edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Kısık ateşte şöyle bir yarım saat, orta ateş, fazla kısık da değil. Şöyle güzelce bezelyelerimizi pişirelim. Evet arkadaşlar, bezelyemiz pişerken ekmeklerimiz de pişti. Şöyle yemyeşil, harika oldular gerçekten. Hemen çıkaralım. Evet, fırından çıkardık otlu ekmeklerimizi, poğaçalarımızı. Siz nasıl istiyorsanız yiyebilirsiniz. Harika oldular gerçekten. Şimdi hemen bir tane hamuru bizi örtelim. Bezelyemiz pişene kadar onlar da şöyle güzel bir dinlensin. Evet, bezelyemiz harika bir şekilde pişti. Şöyle dinlenerek kısık ateşte hemen tabağımıza alalım. Mis gibi bezelyemiz, kıymalı bezelyemiz pişmiş. Hemen kasemize alalım. Sunumumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, bugün de böyle oldu. Çok güzel bir ikili hazırladık birlikte. Şöyle bol tereyağlı, çıtır çıtır yemyeşil maydanozlu ekmeklerimiz, yanında da şöyle kıymalı bezelyemiz. Gerçekten süper bir ikili. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Beni destekliyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı da unutmayalım. Hoşça kalın.